Yasaklardan bahsettik. Ne yasak, ne değil, kime yasak, kime değil. O işler karıştı. Bunun da mesela diyerek şimdi söyleyeceğim haberde çok güzel bir örneği var. Çözülemeyen bir optik problemi. Şimdi ne oldu? Bir tıbbi cihaz olmasına rağmen gözlükçüler kapatıldı. Fakat sonra anlaşıldı ki bir sıkıntı var burada. Açılması lazım. İçişleri Bakanlığı yeni bir uygulamaya karar verdi. Nöbetçi optikçi uygulaması. Peki gittik muayene olduk. Şimdi <laughs> her ilçede bir optikçi ya da bir ilçede zaten kaç tane varsa onların bu salgın süresince nöbet tutması durumunda hepsine sıra gelecek mi? Gelmeyecek elbet. Gittik. Evet, gözlüğümüzü alacağız. 2 gün sonraya randevu verildi. Hadi bakalım şimdi başka bir nöbetçi peşine düş. O gözlük oraya nasıl gidecek? Vaudeville dedik ya, işte vaudeville böyle bir şey. Çözülemeyen optik problemi.
Bugün arayan üçüncü kişisiniz. Maalesef kapalıyız. Yani yeni bir karar çıkmadığı sürece kapalı olacağız.
Gözlük olmadı mı göremezsin ki.
Ben uzağı göremiyorum. Astigmat var bende.
Ya şu anda gözlüğünüze bir şey olsa?
Allah korusun. Yenisini alacağız.
Gözlük satışı da yasak şu anda galiba.
Kapalı çünkü İçişleri Bakanlığı genelgesinde optisyenlik yapan yerlerin açılmasına izin yok. Ama gözlüğe ihtiyacı olanlar mağdur. Göz hastaneleri, muayenehaneler açık ama gözlükçüler kapalı. Üstelik reçetenin gözlüğe dönüşmesini zorunlu kılan süre 10 gün. Kısıtlama ise 17. Tepkiler arttı. Ardındansa daha şaşırtan bir karar alındı. Her ilçeye bir nöbetçi gözlükçü.
Hastaya gözlüğü beğendirdik, camın siparişini verdik. Cam üretildi, geldi. 2 gün sonra cam geldiğinde nöbetçi gözlükçü de siparişi alınmış, teslim edilmesi gereken bir ürünün başka bir müesseseden teslim edilmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Hizmet kaosa dönebilir.
2020 yılındaki ilk tam kapanma kararında gözlükçüler aslında hizmet verebiliyorlardı. Çünkü tıbbi cihaz olarak geçiyor gözlükler. Gözlük elzem bir ihtiyaç olduğu için de bu tam kapanmada da aslında açık olmayı bekliyordu gözlük satıcıları. Yeni bir kararla kaymakamlıkların belirlediği gözlükçüler üzerinden nöbetçi gözlük satışı için adresler belirleyecek. Yani her ilçede bir gözlükçü hizmet veriyor olacak. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Tam bir soru işareti. Sizin şimdi gözlüğünüz kırılsa nöbetçi olan bir optiği, gözlükçüyü nasıl bulabilirsiniz?
Nereden bileyim, ya internetten bulunur ya da bilmiyorum yani.
Geze geze mi bulacaksınız?
Herhalde öyle. Ya sirkülasyonu daha fazla arttırmış oluyorum.
Yani 4 güne kadar çıkabilen gözlük yapımının tamamlanma sürecinde siparişin verildiği nöbetçi gözlükçü kapalı olacak. Gözlüğünü teslim almak için hasta bir sonraki nöbet gününü bekleyecek. Üstelik nöbetçi gözlükçü sistemiyle salgın riski de artmış olacak.
Geze geze bulacak ama zaruri ihtiyaç yani.
Gezmek de.
Bu başka şey yok yani.
Nöbetçi gözlükçü sistemi uygulanmaya başladığında her ilçede bir gözlükçü açık olacak. O bir gözlükçü içinde ihtiyaç duyanlar o adresi bulup gelecekler. Örneğin Bakırköy'de bulunduğumuz bu noktada 226 binden fazla kişi yaşıyor. Onların içerisinde o gün gözlük ihtiyacı olanlar açık olan gözlükçüye geldiğinde yine bulaş riskini arttırmış olacak. Nüfusu 1 milyondan fazla olan ilçeler var aslında. Bu nöbetçilik sisteminin yaratacağı yoğunluk var.
Kesinlikle haklısınız. Doğru bir yerden yaklaşıyorsunuz konuya. Biz bulaş riskini önlemek istiyorsak eğer aslında dağıtmamız lazım. Bu aslında bulaş riskini daha da fazla arttırmaya sebep olacak bir eylem olabilir diye düşünüyorum.